Merhaba, üniversite sınavına hazırlanan öğrenci arkadaşım. Sana bu videoda sınava az kala şu zaman içerisinde neler yapman gerektiğinden bahsediyor olacağım. Öncelikle şunu bilmeni istiyorum. Kaygı duyman son derece normal. İçinde hafif düzeyde bir kaygı zaten olması gerekiyor. Neden biliyor musun? Çünkü kaygı aynı zamanda motive edici bir güç. Eğer bu kaygı dediğimiz duygu olmamış olsaydı inan başarı noktasında daha büyük sıkıntılar yaşardık. Şöyle düşünsene, bir kafede oturuyorsun, kahveni yudumluyorsun ve tam karşı tarafta da senin evin var. Ve evinden bir anda dumanların yükseldiğini görüyorsun. Yani bir yangın durumu var ortada. Eğer bu kaygı duygun olmasaydı o kahveni yudumlardın ve öyle normal bir şekilde hayatına devam ediyor olurdun. Ama o sahip olduğun kaygı duygusundan dolayı ya o evde yaşayan birilerini kurtarmakla ilgili ya da o evdeki bir takım eşyalarını kurtarmakla ilgili, kısacası o yangını sürdürmekle ilgili bir şekilde harekete geçerdin. Yani kaygı duygusu aynı zamanda bizi harekete geçirici bir güç. Fakat sınava hazırlanan öğrencilere baktığım zaman o yoğun düzeyde kaygı yaşayan öğrencilerin bir takım özellikleri var. Bu öğrencilere baktığımız zaman genelde bu öğrencilerin sınava çok iyi hazırlandıklarını görüyorum. Yani çalışması gereken zamanda derslerini çok iyi çalışmışlar, çözmeleri gereken soru tarzlarını çok iyi çözmüşler. Birçok deneme yapmışlar, birçok kaynak taramışlar ama zihinlerinde yine de ya kazanamazsam, ya olmazsa, işte kuzenim kazanırsa, arkadaşım kazanırsa, annemin babamın yüzüne nasıl bakarım gibi bir takım düşüncelere sahip olduğunu görüyoruz. Fakat bu düşüncelerin bir ortak özelliği var, farkında mısın? Bunların hepsi belirsizlik içeriyor. Yani bunlarla ilgili ne olacağıyla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Bunlar ilerleyen zamanda, ilerleyen süreçlerde, yani sınavdan sonraki süreçlerde net ve kesin olarak ortaya çıkacak olan şeyler. Fakat şu anda bununla ilgili hiçbir bilgimiz yok. Haliyle bu düşünceler otomatik bir şekilde zihninde o kadar fazla beliriyor ki sanki bunları gerçekmiş gibi yaşıyorsun, gerçekmiş gibi hissediyorsun, gerçekten olacakmış gibi kabul ediyorsun ve bunun sonucunda kaygı yaşıyorsun. O yüzden bu belirsizlikle ilgili, gelecek zamanla ilgili düşünceler yerine gel şu anda sınava ortalama 35-40 gün kalmış bir süreç içerisinde neler yapman gerektiğinden bahsedelim. Birincisi uyku. Uyku düzeninin çok iyi olması gerekiyor. Özellikle sana tavsiyem sınava 2 hafta kala bir uyku rutini oluşturman gerekiyor. Çünkü saat 11 ile, yani akşam 11 ile gece 3 arasındaki alacağın uyku bir gün içerisindeki alabileceğin en kaliteli zaman dilimini oluşturuyor. Hani şöyle bir şey vardır ya, mesela sabah 5'e kadar, 6'ya kadar ya da 7'ye kadar uyumazsın. Daha sonra 7 gibi yatarsın, öğleden sonra 2-3 gibi kalkarsın. Totalde baktığımız zaman 9 saatlik bir uyku uyumuşsundur ama uyandığın zaman kendini böyle bir bitkin, böyle bir halsiz, böyle hiçbir şey yapma isteğinde olmamış bir şekilde bulursun. İşte buradaki nokta uykuyu ne kadar süre uyuduğun değil, hangi zaman dilimi içerisinde uyuduğun. Çünkü o saatler, yani dediğim saat zaman dilimleri içerisinde vücudumuzda melatonin dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Ve bu hormonun salgılanması son derece önemli. Yani 11 ile 3 arasında mutlaka uykunu al. Ondan sonra kalkıp yine ders çalışmak istiyorsan ya da Başka her ne yapmak istiyorsan o uyku dilimini aldıktan sonra yapmalısın ve sınava 2 hafta kala bu rutini oluşturduğunda sınavdan önceki gece uyku noktasında bir problem yaşamadığını göreceksin. Ve bunu yaptığın zaman ertesi gün kendini son derece dinlenmiş hissedeceksin ve algı alanının da genişlediğini göreceksin. Sınavdan önceki bu süreçte ikinci şey ise şu: beslenme alışkanlığı. Yine sınavdan önceki 2 haftalık süreç içerisinde kendine sabah kahvaltısı noktasında, özellikle sabah kahvaltısından bahsediyorum. Çünkü sınav sabahı bazı öğrencilerin çok farklı bir şekilde beslenme edindiklerini görüyorum. Yani sofrada bir kuş tüyü eksik, fakat metabolizma normal zamanda yediği şeylere alışkın olduğu için sınav gününde gereğinden fazla bir şekilde farklılık ve çeşitlilik sonucunda metabolizma rahatsız oluyor, hazımsızlık oluyor, şişkinlik oluyor, ishal olabiliyor ya da kabızlık olabiliyor. O yüzden sınava 2 hafta kala her gün sabah standart bir kahvaltı yapmanı istiyorum. Ne yiyorsan, örneğin zeytin, yumurta, peynir, çay ise kahvaltın, sınav günü sabahında aynısını yap. Herhangi bir değişiklik yapma. Üçüncüsü ise sınava kadarki süreç içerisinde sana kendini iyi hissettirecek insanlarla bir arada bulun. Yani negatif, böyle her şeye olumsuz açıdan bakan insanlarla çok fazla bir arada bulunma. Daha çok böyle sana keyif veren, senin neşeli hissetmeni sağlayan, konuştuğu zaman sende pozitif bir takım duygular uyandıran insanlarla bir arada vakit geçirmeye çalış. Bu psikolojik olarak kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Dördüncüsü, sınava giren öğrencilere baktığımda bu sınav kaygısı yaşayan öğrencilerin hemen hemen hepsinin şöyle bir ortak özelliği var. Ya bildiğim yerden yapamazsam, ya bildiğim yerden soru kaçırırsam. Şimdi bu konuda sana şu bilgiyi vermek istiyorum. Eğer sen bir bilgiyi yeterince çalışmışsan ve bu bilgiyle ilgili yeteri miktarda soru çözmüşsen, farklı farklı soru tarzlarını eğer öğrenmişsen bu şu anlama geliyor. Sen bu bilgiyi uzun süreli hafızaya atmışsın. Şimdi uzun süreli hafızadaki bir bilgiyi bana sorulduğu zaman onun cevabını verip veremememle ilgili bir durum meydana geliyor. Yani burada bir uyarana ihtiyacımız var. Sana bir soru gelirse sen bunu yapıp yapamamakla ilgili eyleme geçersin. Yani şunu demek istiyorum. Örneğin şu anda sana şu soruyu soruyorum. Belki son derece basit gelecek. 7 kere 5 kaç yapar dediğimde tahminimce bu kadar basit bir soru olur mu diyeceksin. Yani 35 eder diyeceksin. Fakat burada şöyle bir durum var. Sen yaklaşık bir dakika önce benim bu soruyu soracağımı bilmiyordun. Haliyle bu zaman diliminden önceki süreçte acaba hoca bana 7 kere 5 kaç eder diye sorarsa ben yapabilir miyim ya da yapamazdım diye bir şey yoktu zihninde. Aynı bunun gibi bir durumdan bahsediyorum. Yani bir uyaranla karşılaştığında, karşına bir soru geldiğinde ve uzun süreli hafızanda eğer onunla ilgili gerekli bilgi ve donanım varsa otomatik olarak zihin o soruyu yapmakla ilgili performansı ortaya koyuyor. O yüzden bununla ilgili kaygılanmana gerek yok. Sınav öncesindeki süreç içerisinde genel olarak öğrencilerin hepsinde olan bir durum bu dördüncü madde. Bir şekilde öğrenci kendi kendine acaba şu tam mı, acaba şurayı tam bitirdim mi? Dönüyor dönüyor sürekli bir konu çalışma eğilimine giriyor. Sürekli bir konu çalışma eğilimine giriyor. Tamam. Eksik olduğunu düşündüğün konularla ilgili çalışmanı yap. Bunda bir sıkıntı yok. Bununla ilgili tekrarlarını yap. Fakat Bu kalan süre içerisinde bütün konuların hepsini tekrar etmem mümkün değil. Dönüp dönüp tekrar tekrar konu çalışmam mümkün değil. O yüzden bu kalan süre içerisinde benim sana tavsiyem bol miktarda soru çöz. Hem de farklı farklı kaynaklardan çöz ki soruyla ilgili zihninde bir soru bankası oluşmuş olsun. Bu senin için daha yararlı olacak. Beşincisine gelecek olursak öğrencilerin yine zihninde şöyle bir şey dönüyor. Ya sınava yetişemezsem, ya o gün bir trafik kazası olursa, ya işte sınava girdiğimde midem bozulursa, tuvalete çıkma ihtiyacı hissedersem gibi yine bir takım bir sürü olumsuz otomatik düşüncelerin olduğunu görüyoruz. Bu konuda da sana tavsiyem şu. Zihin neyi umarsa onu gerçekleştiriyor. Yani bilinçaltı dediğimiz bir kavram var. Ve bu bilinçaltı dediğimiz kavram muhteşem bir şekilde hayalle, yani zihinsel canlandırmayla çalışıyor. Aslında farkında olmadan negatif noktada kendine sürekli zihinsel canlandırma yapıyor olabilirsin ve bunun da farkında olmuyor olabilirsin. Yani sürekli bir şekilde düşünsene, her gün zihninde sınava geç kalmakla ilgili ya da sınavda bir arıza çıkmasıyla ilgili ya da o korktuğun problemin ortaya çıkmasıyla ilgili sürekli bir şekilde bunu canlandırıyorsun. Yani bu şunun gibi bir şey. Bir çocuğa 40 gün boyunca sen ne kadar sakar bir çocuksun, sen ne kadar sakarlık yapıyorsun, aman dikkat et kendine, hep sakarca davranıyorsun dediğimiz zaman sence 41. gün o çocuk neye inanır? Tabii ki sakar olduğuna inanır. Haliyle burada sakar örneğinde vermiş olduğum telkin bir başkası tarafından bu çocuğa veriliyor. Ama sınava giren öğrenci kendi kendine olumsuz noktada telkin veriyor. O yüzden bu noktada sana tavsiyem, en önemli tavsiyem şu olacak. Bu sınava kadarki süreç içerisinde lütfen her akşam uyumadan önce zihninde o sınavla ilgili durumu bir zihinsel antrenman yapmanı istiyorum. Mesela Tiger dediğimiz bir adam var. Kendisi dünyaca ünlü bir golfçü ve Tiger'a bir basın mensubu şu soruyu soruyor. Başarınızı neye borçlusunuz? Ve Tiger'ın cevabı şu: ben o yarışmaya çıkmadan önce zihnimde defalarca o topu o deliğin içerisine sokuyorum. Yani 1000 kez, 2000 kez, 3000 kez sürekli bir şekilde zihninde bir tekrar durumu söz konusu. Şimdi haliyle senin de sınava girmeden önceki süreç içerisinde yapmanı istediğim şey o sınav anı, yani o sınav salonuna gitmek, sınav salonundan girişin, içeriye oturuşun, çevrendeki öğrenciler, kitapçığını açma şeklin ve orada olmasını istediğin şey, yani bedeninin son derece sakin, zihninin son derece sakin, soruları okuduğun, soruları anladığın, algıladığın ve sorulara cevap verebildiğinle ilgili bu süreci zihninde sürekli bir şekilde canlandırmanı, yani olumlu bir hayal kurmanı istiyorum. Bunu böyle yaptığın zaman zihin bu sınav anıyla karşılaştığında sürekli daha önce bunu yaptığı için şöyle bir şeye düşecek. Ben bunu daha önce gerçekleştirmiştim. O yüzden işin daha da kolaylaşacak. Şimdi buraya kadarki süreç sınava kalan bu zaman dilimi içerisinde neler yapmanla ilgiliydi. Şimdi gel biraz da sınav anına bakalım. Altıncı maddemiz de şu. Sınava girdiğin zaman sana bir kitapçık gelecek ama bu kitapçık türünün ne geleceğini bilmiyoruz. Ve ÖSYM'nin yaptığı şöyle bir şey var.
Kitapçıklar farklı farklı ve soru dağılımları farklı bir şekilde geliyor. Haliyle sana gelen kitapçıktaki soru dağılımı senin alışkın olmadığın bir şekilde gelebilir. Yani sen birinci soruyu açtın ve yapamayabilirsin. İkinci soruyu da yapamayabilirsin. Üçü de yapamayabilirsin. Dördü de yapamayabilirsin. Şimdi burada çok dikkat etmen gerekiyor. Çünkü muhtemelen bu yapamadığın sorular senin normalde de denemelerde de zorlandığın konularla ilgili. Yani zorlandığın konular en başa gelmiş olabilir. Ama burada sakın şöyle bir hataya düşme. Eyvah sınav çok zor olacak. Arka arkaya 3 tane yapamadım, 4 tane yapamadım, 5 tane yapamadım. Hayır. Bu sınavın zorluğu veya kolaylığı ile ilgili değil. Senin mutlaka ilerleyen süreçte yapabileceğin sorular olacak. O yüzden sakın ola ki bu hataya düşme. Sadece ve sadece sana zorlandığın alanla ilgili sorular en başta geldi. Yedincisi ise sınava girdiğinde temel amacının şu olması gerekiyor. Mümkün olduğu kadar bütün soruları görmen gerekiyor. Bunun için de şunu yapmalısın. Bir soruyu okuduğun zaman zihninde bir şey oluşuyor. Yani soruyu gördüğünde evet ben bunu biliyorum, ben bunu yapabilirim. Eğer bu oluşmuşsa hemen soruyu yapmaya başla. Ama soruyu okuduğun zaman eğer zihninde ya bilmiyorum, hani tam emin değilim, şuradan şunu eklesem, şuradan şunu çıkarsam, belki şuradan şöyle gidebilirim gibi bir şey oluşuyorsa o ilk 20-25 saniye içerisinde o soruyla uğraşma. O soruya bir işaret koy ve diğer soruya geç. Çünkü eğer o soruyla uğraşmaya kalkarsan ve her 10 soruda ortalama 2-3 tane böyle denk gelirse şayet o zaman ciddi anlamda bir zaman kaybı meydana gelecek ve bu zaman kaybı meydana geldiği için örneğin 100 soruluk bir sınav içerisinde sen 80. soruya geldiğinde bir anda zaman bitti kelimesini, cümlesini duyabilirsin. O yüzden temel amacın bütün soruları görmek olacak ve bütün soruları görmek için de ilk başta tam olarak bildiğin, kesin olarak emin olduğun, hakim olduğun konularla ilgili soruları cevaplamaya çalışmalısın. 8. durum ise şu. Öğrencilerin sorularından bir tanesi, nereden başlamalıyım? Yani sınavda bir takım konu dağılımları var. İşte matematik var, fizik var, kimya var, Türkçe var vesaire ve ben nereden başlamalıyım? Bu noktada sana bilimsel bir cevap vermek istiyorum. En iyi olduğun alan neresiyse oradan başla. Yani sen eğer matematikte çok başarılıysan, matematik senin en sevdiğin dersse buradan başla. Neden biliyor musun? Çünkü en iyi olduğun alanda başladığın zaman motivasyon düzeyin daha yüksek olacak. Yani beynimizde, zihnimizde dopamin dediğimiz bir hormon var ve biz bir şeyi başardığımız zaman bu hormon salgılanıyor ve biz kendimizi son derece iyi hissediyoruz, son derece rahat hissediyoruz ve karşılaştığımız şeylere karşı daha basit bir algıyla bakıyoruz. Daha kolay bir şekilde üstesinden geleceğimizle ilgili bir algıya giriyoruz. O yüzden benim bu noktada tavsiyem en başarılı olduğun alan nereyse oradan başla ve en zora doğru gitsin. Ve son olarak söyleyeceğim şey şu, şunu hiçbir zaman unutma. Hayatın boyunca sınavlar olacak. Yani bundan önce de bir takım sınavlara girdin.
Üniversite sınavına gireceksin ki inşallah üniversiteyi kazanırsın. Üniversiteye girdikten sonra da bir şekilde sınavlara devam edeceksin. Yani sınavlar hayatımızın her alanında olacak. Önemli olan nokta şu, sınavlar senin bir kişiliğinin ölçülmesi değil. Yani sen bir sınavı kazandığında veya kazanamadığında daha doğrusu aptal biri olmayacaksın ya da hiçbir işe yaramaz birisi olmayacaksın. Yani sınavı kendi kişiliğinin, kendi benliğinin bir tehdidi olarak hiçbir zaman algılama. Sınavlar bizim öğrendiğimiz bilgileri ne kadar öğrendik, ne kadar bu noktada bilgi sahibi olabildik ve bu sahip olduğumuz bilgi ve öğrenmeleri performansa yani uygulamaya ne kadar dönüştürebiliyoruz. Sadece bunların ölçülmesi için oluşturulmuş sistemlerdir. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.